Öğretmen 8A sınıfına anlatım bozukluğu ile ilgili ödev vermiştir. Bu ödevde sadece anlam bakımından anlatım bozukluklarına örnek verilmesini istemiştir. Verilen bilgilere göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği cevap yanlıştır? Gökçen demiş ki verilen soruların hepsini hemen çözüverdim. Burada gereksiz bir ifade var. Neden diyecek olursanız hemene gerek yok. Çünkü çözüverdimdeki i vermek tezlik kalıbı bunu zaten bünyesinde barındırıyor. Romandaki kurguyu çok beğendim, iyi düzenlenmiş. Burada da aslında roman iyi düzenlenmiş demek gerekiyor. Burada da bir özne eksikliği var. Ama bu anlama dayalı değil, dil bilgisine dayalı bir eksiklik, bir bozukluk. O zaman cevabı Arda olacak. Diğerlerini de inceleyelim. Gittiğim maçı 2'ye karşı 1 gol atarak kazandık. 1'e karşı 2 gol atarak kazandık demesi lazımdı. Burada da ne var? Bir mantık hatası var. Tersten vermiş. Bize geldiğini biraz önce duydum. Kimin geldiğini, onun mu yoksa senin mi geldiğini anlayamadığımız için burada da bir belirsizlik söz konusu, anlam belirsizliği söz konusu. Bunlar da anlama dayalı ama B'deki yapıya yani dil bilgisine dayalı bir anlatım bozukluğu olarak yer aldığından sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.